Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Bus Simulator Ultimate'de nasıl skin, skin, kostüm her neyse ala, kostüm alabileceğinizi göstereceğim. Sesini kısayım hemen. Çok ses geliyor. Şarkı. Şimdi ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Mesela ben mesela kostüm almayı bilmiyorum ben. Ben kostüm almayı bilmiyorum. Nasıl alabilirim diye düşünüyorsanız bu videoya gelebilirsiniz. Geliyoruz. Garaja geliyoruz. Galeriye basıyoruz. Ve Kamil Koç falan almak için. Ne bu? Ya şunu boş ver. Oyun bug'a girdi. Durun. Satın al şu gitsin ya. Ne oluyor? Öf. Reklam geldi. Evet arkadaşlar. Ben bu sorunu çözdüm. Ge- geleceğiz buradan. Bakacağız. Mesela bunu almayacağız. Geleceğiz mesela yüz on sekiz K'yı bulacağız. Mesela şu yüz on sekiz K. Bunu almayacağız arkadaşlar. Bunu almayacağız. Kesinlikle almayın bunu. Geleceksiniz, o yanındakini alacaksınız. Mercedes-Benz Tra- Travego on yedi S H D iki bin on bir alacaksınız. Aldıktan sonra geleceksiniz. Siz alacaksınız ama. Geleceksiniz buradan. Seçeceksiniz. Nerede? Travego on yedi. Mesela ben de Kamil Koç seçili. Geleceksiniz. Skinleri alacaksınız. on beş bin lira. Skinler demeyeceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi. İndire basacaksınız. Burası önemli. Onu aldınız. Tamam, kolay. Burası önemli arkadaşlar. Bakın geleceksiniz. Bakın. M B Travego on yedi S H D yazıyor. U R L'yi kopyala diyorsunuz. Geliyorsunuz buradan geri diyorsunuz.
Geliyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Tabii bende olmuyor. Size yüklenince skinler yerine geleceksiniz. Skin bir, skin iki, skin üç falan, bunları boş vereceksiniz. İsterseniz buradan da seçebilirsiniz ama ben zorlanmıyorum. Ama mesela bu güzelmiş ya. Mesela burada Kamil Koç bir gelecek. Kamil Koç iki, Metro Turizm Class, Metro Turizm Suite, Pamukkale Turizm, Ulusoy Turizm, İstanbul Seyahat, Lüks Yalova Seyahat, Anadolu Seyahat, Efe Tur, Kontur Turizm, Adan, Lider Adana Turizm. Mesela Lider Adana'da böyle. Öz Diyarbakır Seyahat, İzmir Seyahat, İzmit Seyahat, Varan Turizm. Bunlar var. Mesela diyelim geleceğiz. Ka-, Ka-, hangi Kamil Koç daha iyi yazın yorumlara arkadaşlar. Kamil Koç dört yüz kırk dört, Kamil Koç arkada numara yazıyor, ne alakaysa. Kamil Koç iki de böyle. Bence Kamil Koç iki daha iyi. Şuna böyle, tamam, bunu seçtik. Ama bunu aldıktan sonra geleceksiniz özelleştirme, korna sesi. Mesela kim? Eskiden korna aldıysanız burada oluyor herhalde mi? Satın al. elli dört K kaldı gördünüz. Kornayı seçtik. Diğerleri diyorum, üstünde de ekran aldım. Multimedya aldım. Hepsini aldım. Sonra boyaya gerek yok. Ben koltuklar şunu aldım. Mesela siz benim yaptıklarımı yapmak zorunda değilsiniz. Mesela şunu aldım. Türkiye nerede? Bakalım bakalım. Türkiye. Türkiye. Türkiye'yi aldım. Şimdi yine.
iPhone koyayım. Bardak koyayım. Aksesuar koyayım. Biraz. Sonra geleyim. G P S koyayım. G P S, G P S üç, G P S dört. Şu şöyle, şu şöyle. Soldan. Şu şöyle. Şunu aldım. Aldım. Şimdi plakaya çok gerek yok ya. Buradan arka da diyebilirsiniz. Tekerlek, lastik, jant falan. Ben değiştirmeyeceğim. Bunları almaya çok da gerek yok. Ama bunları almayacağım. Işıklar diyorum. Açtır. on bin liraya. Kırmızı yap. Kırmızı. Kırmızı oldu mu? Işıklar. Kırmızı olmuyor ki. Heh. Onayla. Tamam. Ben böyle yaptım. Bununla falan lider Adana'yla falan sefere çıkarız. Öz di Diyarbakır. Öyle sefere çıkarız. Hatta acaba Tekirdağ Kocaeli seferine çıksam mı bir ya? Seçmemişim. Hemen seçeyim. Seçebilirsiniz. Reklam geldi. Geliyorum arkadaşlar. Şimdi altı otobüs. Seç. Seç. Okey. Seçtik. İki kapılı mı bir kapılı mı bilmiyorum. Şöyle bir sefere çıkalım. Online sefer diyelim. Online. Otomatik.
Server bir. İlla ben iki katlı alacağım, İlla ben skinsiz yapmak istiyorum diyorsanız illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Böyle skin almak zorunda değilsiniz. Bunu almak istiyorum ama skin yapmak istemiyorum diyorsanız skin yapmayabilirsiniz. Ama benim yaptığım şekilde de yaparsanız skinler gelir. Arkadaşlar ya, ya da yapm-, yapmayalım. Diğer videoda hangi seferi yapalım söyleyin. Ben hatta şöyle seferleri göstereyim. Sayıyorum arkadaşlar. Çeşme var, Mersin var, Eskişehir var, Kocaeli var, Tekirdağ var, Erzurum var, Ahlat var. yedi tane şehir var. Hangisini yapayım siz söyleyin. Bugünlük benden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Aa, bağlanıyor. Göstereyim. Göstereyim. Burada çok güzel şeyler var. Geliyoruz. Buradan online sefer oluştu. Bakın. Çeşme var. Tekirdağ var. Kocaeli var. Eskişehir var. Mersin var. Ahlat var. Erzurum var. Arkadaşlar ben şöyle gitmeyi düşündüm. Tekirdağ'dan başlıyoruz. Mersin, Erzurum, Ahlat diye düşünmüştüm ama ben şeyi boş veriyorum, Ahlat'ı. Öyle çok yakın oluyor. Mersin, Eskişehir, Erzurum ya da Ahlat'a gidelim. Ahlat. Er, Erzurum'a gidelim hadi. Bir sonrakine de bir sonrakine de ondan sonrakine de geliriz. Çeşme. Çeşme'den bir Eskişehir'e uğrarız. Ya da Kocaeli'ye uğrarız. Dur, hangisi daha uzak? beş yüz on yedi, beş yüz kırk bir. Bu daha uzak. Sonra gideriz. Kesin, kesintisiz Erzurum'a. Sonra gideriz Ahlat'a. Nasıl? iki bin üç kilometre.
Ben altınımı biriktireceğim. Hangi, hangilerini almamı istiyor, hangi şeyleri almamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bir şey deneyeceğim ama yani. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.